Böcek, böcek, hatun böceği, şıpıdık terliklerinle, simli elbiselerinle nereye gidersin böyle? Yok, olmaz, hiçbir yere gitmiyorsun şimdi. Seni bırakmam, benim konuğumsun. Böyle gidişin masalda oluyor. Şimdi ise buradasın. Ne ninem, ne annem, ne bağ, ne taş, ne oyun, ne de onların güzellikleri kaldı. Şimdi buradayız, yalnız, kimsesiz, çaresiz. Bu delikte tek başımızayız. Bizi tutup buraya attılar. Yedi demir kapının arkasına attılar. Prangalarla, zincirlerle bağladılar. Kürt edebiyatının kurucularından kabul edilen Mehmed Uzun'un acılarla olduğu kadar başarılarla da dolu olan yaşamına göz atacak, ilk romanı olan Sen kitabının incelemesini yapacak, kitaptaki olay ve olguların bağlamı üzerine konuşacağız. İnceleme kısmı kitabın kısa bir özeti ve yazarın neyi nasıl anlattığı üzerinde olacaktır. Videonun sonunda yazarın beş kitabına da kısaca göz atacağız. Kitabın ilk baskısı bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış olmasına karşın ülkemizde yasaklamalardan dolayı ancak bin dokuz yüz doksanda yayımlanabilmiştir. İnceleyeceğimiz baskısı İthaki Yayınları tarafından yayımlanmış olup iki yüz on beş sayfadır. Selim Temo tarafından orijinal dili Kürtçeden çevrilmiştir. Kitap için kurgu da içeren otobiyografik ve sosyal bir romandır diyebiliriz. Kitabın adı anlatıcının Diyarbakır cezaevinde bulunan sembolik bir böceğe sen diye hitap etmesinden gelmektedir. Ayrıca yazar okuru olaylara müdahil edebilmek için kitabın büyük bir kısmında sen dilini kullanmıştır. Yazar bin dokuz yüz elli üç yılında Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Viranşehir kökenli bir aşiretin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Siverek yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin en büyük ilçesidir. Günümüzdeki nüfusu köylerle beraber iki yüz elli bin civarındadır. Yazarın anne tarafı Zaza, baba tarafı ise Kürttür. Türkiye'de yaklaşık dört milyon Zaza ve on beş milyon Kürt kökenli vatandaşın bulunduğu tahmin edilmektedir. Zazaca ve Kürtçe arasında birçok ortak kelime bulunmakla beraber her iki dilin de İrani diller sınıfından olduğu görüşü yaygındır. Yörede yaygın olan sözlü anlatılardan uzun havalar, türküler, masallar, efsaneler ve şiirler Mehmed Uzun'un edebi temellerini oluşturmuştur. Ana dili Kürtçe olan yazar Türkçe ile ciddi olarak ilk defa altı yaşında okulda tanışmıştır. Yöre halkının çoğunluğunda olduğu gibi o da Türkçeyi okulda öğrenmiştir ve bu yüzden de gramer bakımından iyi bir Türkçe'ye sahiptir. on dokuz yaşındayken on yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtırasının ardından ilan edilen sıkı yönetim döneminde bin dokuz yüz yetmiş iki yılında solculara destek verdiği gerekçesiyle tutuklanarak yirmi sekiz kişiyle beraber Diyarbakır Askeri Cezaevine sevk edilmiştir. Burada bir süre koğuşlarda kalan yazar sonra hücreye alınmış ve burada maalesef ağır işkenceler görmüştür. Ardından da Mamak cezaevine sevk edilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Başbakan Bülent Ecevit'in çıkarmış olduğu genel af ile serbest kalmıştır. Cezaevi ile ilgili Diyarbakır Askeri Cezaevi benim ilk üniversitem oldu. Burada Musa Anter ve Ferit Uzun ki ikisi de sonradan öldürülmüştür, yardımlarıyla kendi dilimde okuyup yazmayı öğrendim der.
Ferit Uzun yazarın kuzenidir. Sonrasında Ankara Metalurji Mühendisliği okumaya gider. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında arkadaşlarıyla birlikte yayımladığı Rizgari, Kurtuluş dergisi nedeniyle yeniden tutuklanır. Mahkemede Kürtçe konuşarak ironik bir şekilde ana dilinin varlığını kanıtlamaya çalışmıştır. Tutuksuz yargılanması devam ederken sahte Tunus pasaportuyla bin dokuz yüz yetmiş yedide İsveç'e gider ve oraya yerleşir. Yıllarca İsveç Yazarlar Birliği Yönetim Kurulu üyesi olarak görev yapar. Sen romanını yazarken Kürtçesinin edebi eser verme yetkinliğinde olmadığını anlar, Irak ve Suriye'ye geziler yaparak Kürtçesini geliştirir. iki binli yıllarda aleyhinde açılan bölücülükle ilgili davalar hakkında "Benim görevim bölücülük yapmak değil, birleştirici olmaktır. Bölücülüğü sadece bir aptallık olarak değil, aynı zamanda tehlikeli bir düşünce olarak da görüyorum" der. iki bin altıda mide kanseri teşhisi konulan yazar Diyarbakır'a gelir ve iki bin yedide burada hayatını kaybeder. Cenazesine ünlü yazar Yaşar Kemal de katılmıştır. Mezarı Diyarbakır'da Mardin Kapı Mezarlığı'ndadır. Kitap kasvetli bir siyasi ortamda sıkı yönetim döneminde bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Diyarbakır Askeri Cezaevinde geçmektedir. Kitapta iki farklı zaman dilimi bulunmaktadır. Ana zaman bir hücrede başlar. Sonrasında adı belirtilmeyen anlatıcı yaşadıklarını geri dönüşlerle yer yer çocukluğuna kadar gidip hücresinde rastladığı bir böceğe anlatır. Kitapta anlatıcının adı belirtilmese de bunun yazarın kendisi olduğu anlaşılır. Yazar hayatını yaşadıklarına sadık kalarak bir kurgu içinde anlatmıştır. Cezaevinde maruz kaldığı ağır işkencelerden birinin ardından hücresine atıldığında yerde bir böcek görür. Bu böcek onun yalnızlığını paylaşan bir arkadaşı olur. Bir yerde ona "Sen büyük bir ailenin hanımefendisi gibi dur yanımda, hücremin hanımefendisi ol, şıpıdık terliklerinle burada, ağabeyinin yanında kal" der. Böceğe bir gece yarısı evinden alınıp sorgusuz sualsiz cezaevine getirilişini, koğuştaki kuzenini ve edindiği arkadaşlarını, bir not defteri bulup gizlice notlar aldığını, gizlice kitaplar okuduğunu, halkına dair efsaneleri ve masalları, şiirleri, türküleri, şehrinin tarihini, dünyada yaşanan olayları, köyünün özlemle andığı gündelik yaşantısını ve gördüğü işkenceleri anlatır. Kitapta koğuş hayatıyla ilgili şöyle der. Koğuşa döndün, kuzeninin yatağına çıkıp uzandın. Oradan yukarıdan bütün koğuş görülebiliyordu. Sobanın etrafı insan doluydu. İçeri giren çıkan çoktu. Yatağında oturanlar da vardı, uzananlar da. Hepsinin üstünde eski püskü elbiseler vardı ve hepsinin saçları kısa kesilmişti. Kuzeninin söylediği şey doğruydu. Bu cezaevi yurdunuzun toplumsal mozaiği gibiydi. Yazar yaşadıklarının yanı sıra tecrübelerine dayanarak hayallerini ve hayat hakkındaki görüşlerini de anlatır. Çok da ulaşılmaz olmayan bir hayalinden de şöyle bahseder. Siz küçük yaratıklar, siz erkekler, kadınlar, yaşlılar, çocuklar, atlar, davarlar, koyunlar ve diğer küçük yaratıklar.
Nedendir bu kavga dövüş? Ve birbirinizden ne istiyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Neden anlaşamıyorsunuz? Ve siz farklılıklarınızdan korkmayın ve farklı yanınız da korkutmasın sizi. Ve farklı yanlarınız birleştiği zaman bir cenneti yaratacaktır. Ve siz de aşkla şenleteceksiniz ovayı. Ve birbirinize karşı bozgunculuk ve tahrikçilik yapmayın ve birbirinize inanın. Ve birbirinize iyilik yapın. Ve sizler böyle yaptığınız zaman ben de şimdiden müjdelerim ki bu ova sizin için gölgeli, ağaçlık ve bol ürünlü bir ova olacak ve içinde duru ve temiz sular çağıldayıp akacak. Ve sizler birbiriniz içinsiniz ve bu yer sizin içindir. Anlatıcı, ben anlatıcı dilini kullanırken böceğe sen diye hitap eder ve kendi yaşadıklarını sanki böcek yaşamış gibi ona anlatır. Söz gelimi dış kapınıza sertçe vurulduğunda gece yarısıydı. Kapının sesiyle uyandın, yatağının üstündeki kör pencereye uzandın ve saati alıp baktın. Saat iki kırk üçtü der. Kitabın dili sade ve akıcı olsa da konusuyla insanın yüreğini acıttığından pek de kolay okunamamaktadır. Yazarın sen dilini kullanması yaşananların hissiyatını daha da arttırmıştır. Yazarın klasik anlatı yerine postmodern bir anlatım tercih etmesi de kendisini ve okuru olayın hem içinde hem de dışında konumlandırmıştır. Ayrıca sen dilini kullanmasının ardında muhtemelen psikolojik nedenler de yatmaktadır. Çünkü insan kendi yaşadıklarını bir başkasının da yaşadığını görünce bir nebze olsun yalnızlığını paylaşmış olur. Zaten kitapta işlenen temalardan biri de yalnızlıktır. Kitap insanoğlunun ideolojileri uğruna ne kadar ileri gidebileceğini ve zor şartlar altındaki tahammül gücünü gösteriyor. Her ne kadar Diyarbakır cezaevinde yaşanan olaylar anlatılsa da o dönem ülkedeki çoğu cezaevinin durumu maalesef ki aynıydı. İster istemez akıllara insan insanın kurdudur sözü geliyor. Kitapta değinilen Şeyh Said ve arkadaşlarının idamına kısaca bakalım. bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafetin kaldırılması ve bin yıllık Türk İslam yönetiminin yerini laik ve seküler düzene bırakmasıyla tetiklenen Şeyh Said isyanı bin dokuz yüz yirmi beş yılında dini bir ayaklanma olarak başlamıştır. İngiltere'nin bu isyanı etnik bir isyana çekmek için müdahaleleri de olmuştur. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşanan isyanda Şeyh Said öncülüğündeki on bin kişilik bir kuvvet Diyarbakır'ı kuşatmıştır. Yoğun çatışmalar sonrası Şeyh Said bozguna uğramış ve geri çekilmiştir. Ayrıca Mardin Midyat'taki Kürt Cimo aşireti Şeyh Said isyanına karşı güçlerini devletin yanında savaşmak üzere Diyarbakır'a göndermiştir. Bu durum da isyanın etnik kökenli olmadığına işaret etmektedir. İsyan sonrasında Şeyh Said ile birlikte kırk altı kişi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Diyarbakır'da asılarak idam edilmiştir. Burada bir ayrıntıyı vermekte fayda var. Risale-i Nur Külliyatı'nın yazarı Bediüzzaman Said Nursi ile isim benzerliğinden dolayı karışıklıklar yaşanmaktadır. Şeyh Said taraftarları Bediüzzaman Said Nursi'ye de isyana destek için çağrı yapmıştır. Fakat Bediüzzaman din adına böyle bir ayaklanmanın caiz olmadığını kat'i bir şekilde belirterek çağrıyı reddetmiştir. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz yıllarında Dersim'de de şimdiki adıyla Tunceli bir isyan çıkmıştır. Genel kabul edilen sebep Dersim'in Kürt ve Zaza aşiretleriyle hükümet arasında bölgenin hakimiyeti konusunda yaşanan anlaşmazlıklardır. İsyan sonucu Seyit Rıza ve altı Arkadaşı idam edilmiştir. on binin üzerinde insan öldürülmüş ve yine on binin üzerinde insan zorunlu göçe tabi tutulmuştur. İsyanın bastırılması sırasında görevli Hava Kuvvetleri pilotu Sabiha Gökçen bir röportajında "Canlı ne görürseniz ateş edin emrini almıştık. Asilerin gıdası olan keçileri dahi ateşe tutuyorduk" demiştir. Bu isyanla ilgili iki bin on bir yılında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, eğer devlet adına özür dilenecekse, böyle bir literatür varsa ben özür dilerim, diliyorum demiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya iki kutuplu bir hakimiyet alanına girmeye başlamıştı. Bir tarafta Amerika ve onun desteklediği ülkelerle kapitalist düzen, öte yanda Rusya ve desteklediği ülkelerle komünist sosyalist düzen arasında Soğuk Savaş başlamıştı. En kısa tanımla kapitalizm serbest bir piyasa oluşturup çok uluslu şirketlerle dünyaya yayılma politikası güderken, komünizm özel mülkiyet yerine üretimin devlet egemenliğinde olması ve dışa bağımlı olmadan ulusların kendi üretim kapasitelerini arttırmasını hedeflemektedir. Bu iki dev güç arasındaki çekişmede Almanya'da bin dokuz yüz seksen dokuzda yıkılana kadar kırk altı kilometre uzunluğundaki Berlin Duvarı bir tarafta kapitalist, diğer tarafta komünist yönetim olmak üzere şehri ve ülkeyi ikiye bölmüştü. Soğuk Savaş'ın etkileri Afganistan İç Savaşı'nda, Kore'nin kuzey ve güney olarak bölünmesinde, Vietnam Savaşlarında kendini göstermiştir. Türkiye'de ilk askeri darbe bin dokuz yüz altmışta Adnan Menderes Başbakanlığındaki Demokrat Parti hükümetine karşı yapılmıştır. Darbe gerekçelerinden bazıları şöyleydi. bin dokuz yüz otuz ikiden Demokrat Parti'nin yönetimi devraldığı bin dokuz yüz elliye kadar Türkçe okunan ezanın yeniden Arapça okunması kararından doğan rahatsızlık. Menderes hükümetinin sanayileşme için Sovyet Rusya'ya yakınlaşması, baskıcı yönetimi ve Demokrat Parti'nin siyasi politikaları. Tümgeneral Celal Madanoğlu'nun komutanlığındaki ordu yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı ülke yönetimine el koydu. Darbe Kurmay Albay Alparslan Türkeş'in radyodan okuduğu bildiriyle tüm Türkiye'ye duyuruldu. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes ve bazı hükümet üyeleri tutuklanmıştı. Bunlarla beraber çok sayıda general, subay, öğretim üyesi, hakim ve savcı da görevden alınmıştı. Bazı üniversiteler de kapatılmıştı. Sonrasında Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan idam edilmiştir. Celal Madanoğlu bir röportajında C I A'nin sonradan işin içine girdiğini söylese de genel kanı C I A'nin ta başından beri darbenin arkasında olduğudur. Cumhurbaşkanı Celal Bayar bu darbe için sonraları yirmi yedi Mayıs darbesi başarıya ulaşmamış ya da hiç yapılmamış olsaydı ne ordu içinde cuntalar kurulacak, ne on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası, ne on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi yapılacak, ne de demokrasi dejenere edilebilecekti demiştir. bin dokuz yüz altmış darbesi sonrasında halk arasında sağ sol gerilimi artmaya başlamıştı. Üniversitelerde çatışmalar olmuş ve bin dokuz yüz yetmiş birde ordu içinde yine bir darbe planlanmıştı. Bu gelişmelerin ardından on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde ordu hükümete muhtıra yani uyarı verdi ve Süleyman Demirel hükümetini istifaya zorladı ve Süleyman Demirel istifa etti. Muhtıra kabaca eğer dediklerimizi yapmazsanız ordu yönetime el koyacak demekti. Muhtıra sonrası reform hükümeti kuruldu. Sıkı yönetim ilan edildi ve aşırı sol örgütlere yönelik balyoz harekatı başlatıldı.
Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan da bu dönemde idam edildi. Mehmed Uzun'un Sen kitabı da bu dönemde geçmektedir. Yaklaşık on yıl sonra zirve yapan sağ-sol çatışmaları sonucunda bin dokuz yüz seksen yılında yine bir darbe olur ve ordu yönetime el koyar. Kafka'nın herkesce bilinen Dava romanında mahkum suçunun ne olduğunu bilmemektedir. Aynı absürt durum Mehmed Uzun'un Sen kitabında da görülür. İşkencelerin ardından haydi konuş denir. Mahkum ne konuşayım diye cevap verince öfkelenen sorgucular işkence yeniden başlar. Yine Kafka'nın Ceza Sömürgesi öyküsünde bir makina tüm soğukluğu ve ruhsuzluğuyla mahkumlara işkence ederken Mehmed Uzun kitabında işkence yapanların bu işten hayli keyif aldığını belirtir. Bu cezaevinin bir uzantısı niteliğinde olan ve iki bin yirmi iki yılında kapatılan Diyarbakır cezaevinde bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasında da işkenceler devam etmiş ve bu işkencelerde kullanılan bazı sopalarda haşa burada Allah yok peygamber tatile çıktı sözü yazılıymış. Yazar Demirtaş Ceyhun'un Rüşvet adlı bir öyküsü vardır. Öyküde Diyarbakır cezaevine girmiş bir adamın travmaları konu ediniliyor. Yazar okurun ömür boyu unutamayacağı şeyler anlatıyor bu kitapta. Bu öykü Varlık Yayınları'nın Tanzimat'tan Günümüze Türk Öykü Antolojisi kitabında da yer almaktadır. Diyarbakır Cezaevi The Times gazetesine göre dünyanın en kötü şöhretli on cezaevi arasında yer almaktadır. Şimdi kuzeye bin dokuz yüz otuz üç yılına Sinop Cezaevi'nin o kasvetli taş duvarlarının ardında bir hücrede tutulan ünlü yazar Sabahattin Ali'nin dizelerine gidelim. Sinop Cezaevi denizin kıyısına yapılmıştı. Dalga sesleri ve martıların ötüşleri psikolojik bir işkenceye dönüşüyordu. Sabahattin Ali bu duvarların ardında o meşhur şiirini bestelemiştir. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Beni bu sesler oyalar. Aldırma gönül, aldırma. Şiir cezaevinin insan ruhuna tesirini ustaca anlatıyor. Kitabı okurken akıllara insan bunca işkenceye nasıl dayanabiliyor sorusu geliyor. Mehmed Uzun bunu da ironik bir dille böceğe anlatıyor. Sopaların iniş kalkışı sırasında ne düşünüyordum biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Oğlağımı, kara gözlümü düşünüyordum. Sopaların her iniş kalkışında oğlağımın peşine düşerdim. Arkasından koşardım. İlk falakadan sonra falakada düşünecek bir şeyimin olması gerektiğini fark ettim. Oradan, onlardan, dayaklarından, küfür ve kötülüklerinden uzaklaşacaktım. Beni işkencehaneden alıp götürecek bir şey. Götürecek. Mehmed Uzun kitapta milattan önce dört yüzlü yıllarda yazılmış olan Senopon'un On Binlerin Dönüşü kitabına da değiniyor. Kitapta ordu Kardukların yani Kürtlerin ülkesinden geçiyor. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından basılmış olan kitabın doksan dokuzuncu sayfasının dipnotunda Kürtlerin ülkesinin Şırnak, Siirt, Mardin ve Batman dolaylarında olduğu belirtilir. Ayrıca milattan sonra yüzlü yıllarda yaşamış olan Batlamyus'un dünyanın ilk atlaslarından kabul edilen atlasına bugün Toros Dağları diye bilinen dağların Kürt Dağları olarak işlendiği görülür. İslami açıdan bakacak olursak, Halife Hazreti Ömer döneminde Halid bin Velid'in de aralarında bulunduğu ordu altı yüz otuz dokuz yılında Diyarbakır'ı kuşatmıştır. beş aylık kuşatmanın sonunda kuşatma zaferle sonuçlanmıştır. Halid bin Velid'in oğluyla beraber yirmi yedi sahabe şehit olmuştur. Türbeleri sur içinde bulunmaktadır. Martoma Kilisesi ise fethin sembolü olarak Diyarbakır Ulu Camii'ne çevrilmiştir.
Diyarbakır sahip olduğu sahabe mezarı sayısı bakımından Mekke ve Medine'den hemen sonra gelmektedir. İslam'da fetihler sadece İslam'ı yayma gayesi gütmektedir. İbadet dili Arapça olmakla beraber İslam çatısı altında her milletin ve her semavi dinin kendi dili ve kültürüyle özgürce yaşamasına olanak sağlamıştır. Nitekim Allah Celle Celaluhu Hucurat Suresinde "Ey insanlar, şüphesiz sizi bir erkek ile bir dişiden, Adem ile Havva'dan yarattık. Tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanınızdır" buyurarak hiçbir milletin diğerinden üstün olmadığını bildirmiştir. Yine Allah Maide suresinin sekizinci ayetinde "Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutun, adaletle şahitlik eden kimselerden olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin" diye buyurmaktadır. Kitabın yirmi altıncı sayfasında yazarın büyüdüğü dini ortama dair bilgiler de yer almaktadır. Annesi odasına gelir ve hadis kitabından hadisler okur. "Oğulcuğum, biliyorum ki kalbin pek temizdir ama iyi bir dindar olsaydın, beş vakit namazında niyazında olsaydın, yanıma gelip Kur'an tefsirini okusaydın ne olurdu sanki? Vay bana vay, ne olurdu sanki?" Sen de çaresiz ona bakar, gülümser ve her zamanki cevabını verirdin. "Bakalım anne, sen hiç üzülme. Allah'ın günü çok. Temiz kalbin dileği eninde sonunda gerçekleşir." Kitap için üç kelime seçecek olursam bunlar zulüm, umut ve yaşamak olur. Yazarın beş kitabına bakalım. Aşk gibi aydınlık, ölüm gibi karanlık. Birbirine zıt iki insanın acı dolu aşklarını anlatan bir romandır. Yitik bir aşkın gölgesinde, sevgilisi ile ülkesi arasında seçim yapması gereken bir adamın hayatını konu edinen bir romandır. Yaşlı Rind'in ölümü, ülkesinden kaçan sonrasında İsveç'e yerleşen ve yazmaya başlayan yaşlı Rind'in hikayesini anlatan bir romandır. Dicle'nin Yakarışı, Dicle'nin kıyısında yaşayan Mir Bedirhan'ın tahta çıkışını, sürgüne gönderilişini ve ölümünü anlatan bir romandır. Kader Kuyusu, bir Kürt aydınının sürgün yıllarını, Şam'a yerleşmesini ve orada yoksulluk içinde ölmesini konu edinen bir romandır. Videoyu yine bir alıntıyla bitirelim. Diyarbakır tuhaftır böcek, çok tuhaftır. Karşıtlığın birlik ve birlikteliği, ihtilaf ve husumet oradadır. Rüyaların şehridir. Her şey vardır içinde. Eski ve yeni, iyilik ve kötülük, güzellik ve çirkinlik, insanlık ve barbarlık, çaba ve tembellik, aşk ve öfke, mutluluk ve keder, sevmek ve dövmek ve her şey, her şey vardır onda. İnsanlar da öyledir. Hem yerleşikler vardır hem de yabancılar. Diyarbakır bazen hayatın, aşkın, mutluluğun pınarı gibi görünür, bazen de çocukları yiyen bir dev gibi. Hem muntazamdır hem de dağınık ve bölük pörçük.